Kimisi için günlük bir rutin, kimisi için özel anlara eşlik eden bir içecek olan Türk kahvesi, 5 Aralık 2013'te UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine eklendi. Türk kahvesi kültürü ve geleneğinin korunması amacıyla her yıl 5 Aralık Dünya Türk Kahvesi Günü olarak kutlanıyor. Burası ise kahve eksperliği, kahve kavurma ve barista eğitimlerinin verildiği bir laboratuvar ve okul. Kahve yetiştiricisi Mustafa Şafak Akköse, kahvenin tarihsel arka planını anlatıyor.
Kahve ilk Etiyopya bölgesinden. Sonra da Mekke, Medine ve valimiz sayesinde İstanbul'a taşındı. Ve akabinde Viyana kapıları Avrupa Türk kahvesi tanıştı. Bugüne kadar işte Balzac, birçok sanatçının överek bahsettiği kahve, yani adı geçen kahve aslında Türk kahvesi. Biz gerçekten daha önce zaten çok kahve tüketiyorduk. Bunu gerçekten çok iyi biliyorduk. Avrupa'ya biz öğrettik. Bir dönem kahveye ara verdik çünkü ülkemizde çay yetiştiriciliği başlamıştı. Devlet çay içmeye bizi teşvik etti. Belli bir dönem çay tükettik. Fakat kahve tekrar geri gelmek istiyor. Ve bu bizim özümüzde var.
Tayland'da kahve yetiştiren Akköse, kahvenin topraktan fincana uzanan ve pek bilinmeyen yolculuğunu anlatıyor.
Tayland'daki bahçeleri tarif etmenin en kolay yolu sanırım Karadenizlilerin fındık bahçelerini tarif etmek gibi. Çok benzer fındık ağacının yetiştiği ortamlar. Ağaçların boyutları vesaireleri, bulundukları dik yamaçlar. Özellikle benim Tayland'da, Kuzey Tayland, Myanmar sınırında, Chiang Mai şehrindeyim. Birebir fındık bahçelerine çok benziyor. Hatta benim adaptasyon sürecim çok kolay oldu. Fındık bahçelerinden kahve bahçelerine dikey geçiş yaptım. İklim vesaire olarak Karadeniz yaylalarına benzetebilirsiniz. Yeşilliktir. Zaten kahvenin yetişmesi için gerekli bir gölgeli bir ortam var. Daha tropik bir yer. Dolayısıyla orası muhteşem. 1300 rakımlarda, 1400 rakımlarda bir dağ köyü. Genellikle tropikal iklim diyebileceğimiz bu Ekvador'un bir paralel üst çizgisi, bir paralel alt çizgisinde bir kemer var. Dünyayı komple çevreleyen. Bu kemerin bu dediğim aralıkta bütün ülkelerde kahve yetişiyor. Sürekli bir çalışma var.
Bir taraf toplamayı bitiriyor, satışa geçiyor, diğer taraf toplamaya başlıyor. Böyle sürekli bir akışa. Bazı ülkelerde senede bir kere fındık gibi. Hani bizde de Ağustos ayında olur. 11 ay bakımı yapılıyor, biz bir ay çalışılıyor sıkı. Bunda da çok benzerlikler devam ediyor. Yani biz bir ay, 1,5 ay, 2 ay boyunca her gün bahçeye gidip olgunlaşmış kahve kirazlarını tane tane elle toplayıp bu böylece 2 aya kadar süreç devam ediyor.
Kahve hasadı sonrasında hummalı süreç kurutma yöntemleriyle devam ediyor.
Topladıktan sonra tabii bitmiş olmuyor. Bir kiraz meyvesi topladığımızı düşünün. Kahvenin çekirdekleri bu kiraz meyvesinin içinde iki tane çekirdek birbirine yapışık vaziyette. Bir makine yardımıyla kiraz çekirdeğini parmak ucuna sıktığınızı düşünün. Çekirdekler dışarı çıkıyor. Çekirdeğin dışında hala bir mukoza kaplı. Bu mukozayı temizlememiz gerekiyor. Bunun yöntemleri var. Çekirdeği temizlememiz için bir tank, su ile yapılan işlemlerde bir havuza bırakıp 2 gün ya da bir gün duruma göre fermentasyon yapıyoruz. Bu fermentasyonda gelişen bakteriler bu mukozayı yiyorlar. Sonra tekrar bir kanal yardımıyla tekrar bir daha temizleniyor. Bu su işlemi bittikten sonra kurumaya geçiyoruz. Bu bir sulu yöntem dediğimiz bir yöntem. Diğer yöntem de meyveleri hiç çekirdeklerinden ayırmadan, buna natürel yöntem, dry, kuru yöntem dedikleri, direkt güneşe sererek, bunun artık ülkelere göre farklı yöntemleri var. Düz yerlere serilir ya da yataklar yapılır. Yerden 1 metre yukarıda kahve yatakları yapılır. Bu yataklara sererek güneşte kurutulur. Bu da daha sonra bir makineyle kuruduktan sonra kurumuş meyveyi çekirdekten ayrılır. Perşömen denilen bir tane daha skin, bir kabuk daha var. Daha sonra bu şekilde kabukla beraber stoklara geliyor. Müşteri sipariş verdiğinde tekrar makinelere girip o son perşement denilen kısım da çekirdekten ayrıldıktan sonra birazcık polişleme, parlatmadan sonra satışa hazır hale geliyor.
Kahve, üretildiği bölgeye göre farklı tatları barındırıyor.
Asya'da mesela Sumatra vesaire bu Toba bölgesi, Endonezya, bu kısımda toprak tamamen volkanik. Burası bir volkanik bir yapılanma. Dolayısıyla topraktaki mineraller biraz daha sülfür vesaire Direkt kahvede bunu hissedebiliyorsunuz. Ama kötü anlamda gelmiyor, daha baharat nüansları eklemiş oluyor. Yani o bölgenin kahvesi bu minerallerden dolayı biraz daha baharat tatları veriyor. Mesela benim Toba bölgesinde Batak denilen bölgede içtiğim bir kahve sizi ilk yudumda Mısır çarşısında gezintiye sokmuş gibi hissettiriyor. Etiyopya çok fazla su olmadığı için yıkanmıştan ziyade daha natürel bir proses tercih ediliyor su kıtlığından dolayı. Bu da meyveyle beraber fermente olduğu için siz Etiyopya ve Afrika kahvelerinde daha çok meyve notaları almaya başlıyorsunuz. Direkt o da fermentasyonun etkisi.
Bahçeden elde edilen mahsul kahve eksperleri tarafından analiz edilip notlandırılıyor, kahve kavurucuları ise eksperlerden aldıkları bilgiler odağında kavurma işlemini yapıyorlar.
Türk kahvesi yapmak istiyorum dediğinde Türk kahvesinin Türkiye'de damaklarda, hafızalarda yer ettiği tadı kavurmacının ortaya çıkartması gerekiyor.
Kişisel bir lezzet olan kahvenin niteliği içenin damak tadına göre şekilleniyor. Sosyal, kültürel ve endüstriyel anlamda ifade ettiği değer ise gün geçtikçe artıyor.